Ehliyet yaş sınırlarında yeni dönem. Resmi gazetede yayımlanan yeni düzenleme ehliyet almak isteyenleri sevindirecek değişiklikler içeriyor. Gençler için daha erken yaşta sürücü belgesi almanın önünü açan bu düzenleme aynı zamanda yaşlı sürücüler için yenileme sürelerine yönelik yeni kurallar getiriyor. Artık M, A1 ve B1 sınıf ehliyetler için yaş sınırı 16'ya düşürüldü. Bu sayede gençler motosiklet ve hafif araçları kullanmaya daha erken yaşta başlayabilecek. Ayrıca D sınıfı ehliyet almak isteyenler için yaş sınırı 26'dan 24'e indirildi. Böylece otobüs ve büyük araç kullanmak isteyen sürücüler kariyerlerine daha erken adım atabilecek. Diğer sınıflar için belirlenen yaş sınırları ise şöyle: A2, B, BE, C1, C1E, F ve G sınıfları için 18 yaş, A sınıfı ehliyet için 20 yaş, C, CE, D1 ve D1E sınıfları için 21 yaş, D ve DE sınıfları için 24 yaş. Yeni düzenleme yaşlı sürücülerin sağlık durumlarını daha yakından takip etmeyi hedefliyor. 80 yaş ve üzerindeki sürücüler ehliyetlerini artık her 2 yılda bir yenilemek zorunda olacak. 65 yaşını geçmiş sürücüler için ise mevcut yenileme süresi olan 3 yıl devam ediyor. Ancak bu yaş grubundaki sürücülerin sağlık kontrollerini aksatmamaları gerektiği vurgulanıyor.